Herkese merhabalar arkadaşlar. Yeni bir videoyla yine karşınızdayım. Arkadaşlar bildiğiniz gibi kanalımız hızla büyümeye devam ediyor ve ben de bol bol çekiliş yapacağım sözü vermiştim. Bol bol çekiliş yapıyorum arkadaşlar. Bir kart videosu sözü vardı. Kart videosu bir tane gönderdik. Şimdi bir tane daha çekiliş yapacağım. O da 500 like gelmiş. Teşekkür ederim gençler, sağ olun. Onun da çekilişini videonun sonuna ekleyeceğim arkadaşlar. Çekilişi yapacağım. Hemen bugün, yani pazar günü itibariyle çekilişi yapıyorum ve çekilişin sonuna onun videosunu da ekleyeceğim arkadaşlar. Kazanan kişiye yine Türkiye içerisinde ise ücretsiz kargo ile göndereceğim. Maalesef Azerbaycan veya Kıbrıs veya başka bir yer olursa yurt dışına gönderemiyorum. Onu söyleyeyim arkadaşlar. Ücretsiz bir şekilde Türkiye içinde çıkan kişiye göndereceğim. Yine yedekli bir şekilde çekeceğim. Kendisine göndereceğim arkadaşlar. Şimdiden bunun haberini vereyim. Bir müjdem daha var arkadaşlar. Bu hesabı çekilişle vereceğim demiştim dün canlı yayında. Arkadaşlar bu hesabı çekilişle vereceğim. 220 taş var ama eğer oynarsa 250 taş biriktirebilir. Burada 240, 250, 250 taşlık bir hesap arkadaşlar. Ücretsiz bir şekilde 250 taşı olacak. 14.000 parası var. Hesabı sadece oynadım. Kutu açılışları falan yaptım. Onun haricinde Lu çıkarttım arkadaşlar. İçerisinde Lu var. Bu hesabı çekilişle vereceğim. İsmini istediği gibi değiştirebilir ücretsiz bir şekilde. İsterse oynar, isterse kasar, isterse elmas biriktirip karakter alır. Kendisi bilir arkadaşlar. İçerisinde 14.000 para ve 220 taş var. Şu anda 250 taş yapabilir. İstiyorsa kostüm alır. Kendisi bilir. Ne yaparsa yapar. Arkadaşlar bunu da çekilişle vereceğim. Bunun çekiliş şartları da şöyle. Yine açıklamaya 3 tane kanal bırakıyorum arkadaşlar. Kendi kanallarımız. Bu 3 kanala abone olmak. Üçüne abone olmak kesin. Birinci şart bu. İkincisi bu videoyu sonuna kadar izlemek ve arkadaşıyla paylaşmak veya WhatsApp grubundan arkadaşlar, WhatsApp veya neresi varsa herhangi bir arkadaş grubuyla paylaşmak arkadaşlar. Bu da şartlarımdan bir tanesi bu sefer. Bu videoyu paylaşın arkadaşlar. Paylaşın, daha çok kişiye ulaşalım. Kanal büyüsün istiyorum. Kanal büyüse ben daha çok çekiliş yapacağım. Hemen arkasından yarın bir kart videosu çekilişi daha gelecek arkadaşlar. Hem kart açılış hem onun da çekilişini yapacağım. Arkadaşlar bol bol çekiliş yapıyorum. Daha ne istiyorsunuz? O yüzden bu videoyu paylaşmayı unutmayın arkadaşlar. Paylaşmanız çok önemli. Bunu buradan söyleyeyim. Hesabı göstereyim arkadaşlar. Hesapta 19 tane karakter var. Frank, Piper, Bea. Bunları yeni çıkardık arkadaşlar. Penny. İşte bunlar var. Onun haricinde Poco, Rosa, El Primo. Diğerleri de işte kupa yolu zaten arkadaşlar. Onun haricinde şu karakterler henüz çıkmadı. Bunları da zaten kupalarınızı yükselttikçe kendiniz çıkartırsınız. Tick, 8 bit, Ems falan. Bunları çıkartabilirsiniz. Ben Lou'yu çıkartabildim arkadaşlar. Şurada bakalım başka beleş ne varmış. Bu arada bir kutu daha varmış. Bakalım belki şansımıza bir şey çıkar. Ya çıkmadı.
Neyse arkadaşlar, bu kutunun açılışını, kutu açılışlarını canlı yayınlarında yapmıştım. Sizlere de söylüyorum, canlı yayınlara gelmeyi unutmayın. Diğer videolarımı da izleyip like atmayı unutmayın arkadaşlar. Şartlarından bir tanesi de arkadaşlar, diğer videoları da izlerseniz çok sevinirim bu arada. Arkadaşlar şartları yerine getiren kişiye çekilişle, bunu da haftaya açıklayacağım. Haftaya cumartesi veya pazar bu çekilişin de sonucunu açıklarım. Ayrıyeten yarın da bir kart videosu gelecek. Onu da çekilişli bir şekilde yapacağım. Sizleri seviyorum arkadaşlar. Hemen kart çekilişini yapmaya gidelim. Bunu kapatalım artık. Hemen kart çekilişinin sonucunu açıklayalım arkadaşlar. Bildiğiniz gibi ben online olarak yapıyorum. Burası benim kanalım arkadaşlar. Abone olup bildirimleri muhakkak açın. Ben sürekli çekiliş yapıyorum. Bakın daha bir hafta olmuş. Geçen hafta çekilişini yapacaktım. Bu videoda arkadaşlar söylediğim gibi hep aynıları çıktı. Burada Penny Bull izleyenler bilirler. Bilmeyenler varsa tekrardan izlesinler. 500 like için teşekkür ederim. Şu 25 dislike atan arkadaşlar da telefonu veya videoyu ters izlemesinler. Düz izlesinler. 25 dislike nedir ya? Videoya mı kızdınız, bana mı kızdınız anlamıyorum ki. Ben çekiliş yapıyorum. Bedava şey gönderiyorum ya. Neyse, çok sinirlenmeden hemen şuradan videonun linkini kopyalayalım arkadaşlar. Hemen şuraya gelelim. Yapıştır dedik. Şunu bir Türkçeleştirelim. Herkes tekrardan görsün arkadaşlar. Şöyle. Evet. Linki buraya yapıştırdık. Yinelenen kullanıcıları filtrele. Yani birisi 10.000 kere katılıyorum falan yazmış. Ben bu arada çekilişi kazanan kişiyi o diğer 3 kanala abone mi değil mi, yorum yazmış mı, onun resmini isteyeceğim. Instagram, Discord, mail, herhangi bir yolla isteyeceğim. Eğer atamazsa çekilişi kazanmayacak, onu söyleyeyim. Çekiliş şartlarını yerine getirmediyse göndermeyeceğim arkadaşlar. Yorumlara verilen yanıtları da dahil etme. Tamam, gerek yok. Şimdi bakalım yorumları alalım arkadaşlar. Kaç kişi ne kadar ne gelmiş? 198 yorum gelmiş. 500 like'a 198 yorum. Yani biraz çelişkili. Neyse, bazıları katılmamış demek ki. Hemen başlatıyoruz arkadaşlar. Hadi bakalım, bismillah. Şuradan başlatıyoruz. Kim kazanacak? Söylediğim gibi arkadaşlar, Azerbaycan'da falansa gönderemem. Kargo zaten Türkiye içerisinde çok pahalı. Bir de oraya göndermem çok çok pahalıya mal olur bana. O yüzden sadece Türkiye içindekilere gönderiyorum. Ama ileride kanal büyürse oralara da gönderirim. Hiç sıkıntı değil. Evet arkadaşlar, bastık ve Turuncu Pati 2'ye çıktı arkadaşlar. Ben bu arkadaşı tanıyorum. Yayınlara sürekli geliyor. Levent isminde bir arkadaştı galiba. Yayınlara sürekli geldiğinden tanıyorum ve kendisi Discord'umuzda da var. Hayırlı ve uğurlu olsun. Turuncu Pati isimli arkadaşlar. Turuncu Pati 2. Böyle bir arkadaşa çıktı arkadaşlar. Kendisi bana iletişime geçerse Discord üzerinden veya şeyden ben kendisine hediye edeceğim kartları. Bakalım yedek talihli olarak kim çıkacak arkadaşlar. Şuradan bakalım.
Yedek olarak da Uras Babaç'a çıktı arkadaşlar. Eğer Levent'e gönderemezsek Uras Babaç'a göndereceğiz. Uras Babaç isimli arkadaşı da yayınlardan hatırlıyorum. Yorumlarda da çok görüyorum. Eğer deminki arkadaşa çıkmazsa Uras Babaç'a göndereceğim kartları ve kartların içine istediği kartlardan 100-150 tane de diğer kartlardan göndereceğim, koyacağım. Çünkü o kartlar çok fazla tutmadı, onu söyleyeyim. Yani içinde çok fazla güzel kart çıkmadı. İçime sinmiyor, o yüzden içine kart ekleyip göndereceğim. Eğer Levent benimle iletişime geçerse, geçmezse Uras Babaç'a göndereceğim arkadaşlar. Çekilişimiz hayırlı ve uğurlu olsun. Sizleri çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Takipte kalmayı unutmayın. Videoyu paylaşmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Bay bay.